Çok değerli dostlar, birlikten güçlü ticaret hedefinde bugün ilk adımı hep birlikte atıyoruz. Bir şehrin, bir ülkenin kalkınmasında en büyük faktörlerden birisi sosyal sermayedir. Yani birlikteliktir. İşbirliği kültürüdür. Biz bu birliktelikle bölgemizin sosyal sermayesini güçlendirmiş oluyoruz. Burada yeni ticaret anlaşmalarına imza atacağız. Yeni ortaklıklar doğacak, yeni yatırımlar, istihdam fırsatları bulunacaktır. İşletmelerimiz kazanacak, bölgemiz zenginleşecektir.
Batı Akdeniz birlikte hareket ediyor. Bunun en önemli şeyi biraz önce Davut kardeşim de ifade ettiği gibi birlikte rahmet ve bereket, ayrılıkta azap vardır. Eğer kalkınmada, zenginleşmede bir ve beraber.
Zengin olmanın yolu da bu. İşte Batı Akdeniz bunu başarıyor ve bu yolda da gidiyor. Böyle vizyoner başkanlarım olduğu için kendileriyle gurur duyuyorum.